Aziz milletim, şeker pancarından bahsediyorum. Ama maalesef İç Anadolu'nun bazı kısımlarında kuraklık ve sulamada meydana gelen sıkıntılar nedeniyle maalesef pancarda verim düşüklüğü yaşanıyor. Çünkü şeker pancarı ciddi miktarda suya ihtiyaç duyuyor. Artık çocukların bile bildiği ama iktidarın bir türlü anlamadığı bir gerçek var. İklim değişikliğine bağlı su kıtlığının giderilmesi için sulama yöntemlerinde değişiklik yapılması gerekiyor. Şeker pancarı tarımı ülkemiz için stratejik öneme sahip. Çünkü pancar yalnızca şeker üretiminde değil, hayvan yeminden biyoyakıta, biriket kömüründen inşaat harçlarına, hatta ilaç ve kozmetik sanayisine kadar her yerde kullanılıyor. Eğer ülkemizin en önemli sektörlerinden biri olan şeker pancarı tarımını ve şeker sektörünü sürdürmek istiyorsak, eğer gelecekte kişi başına düşen şeker ihtiyacımızı karşılamak ve dışa bağımlı kalmamak istiyorsak, şeker pancarındaki üretim miktarını ve birim alandaki verimi arttırmamız gerekiyor. İşte biz İYİ Parti olarak tam da bu yüzden diyoruz ki ülkemizin şeker politikası iç talebi karşılama ve dünya piyasalarında önemli bir üretici olma amacı taşımalıdır. Nişasta bazlı şekerdeki kota artışları durdurulmalı, Avrupa Birliği'nin kota seviyelerine uygun olarak yeniden düzenlenmelidir. Şeker üretim maliyetlerini düşürmek için şeker pancarı tarımı teknolojik ve finansal açıdan desteklenmelidir. Peki biz bunları söylerken onlar ne yapıyor? AK Parti iktidarı döneminde 2015'ten beri ihraç ettiğimiz şekerden daha fazlasını ithal etmeye başladık. İzlenen berbat tarım politikalarının sonucunda bugün şeker gibi bir temel ihtiyaç ürünümüzde bile zamlarla karşı karşıyayız. Ne var ki o her şeyi çok bilen ama iş icraata gelince sınıfta kalanlar bu sorunu da üreticiye ve satıcıya sopa göstererek çözüyormuş gibi yapıyorlar. Buradan iktidardakilere seslenmek istiyorum. En son devlete ait TÜRKŞEKER'e kesilen ceza var. Bilmiyoruz sanmayın. Girdi maliyetlerindeki artış yüzünden fiyatlar artmasın diye Türk Şeker'in zam yapmasına engel olarak ne yapmaya çalışıyorsunuz? Anlamış değiliz. Pancar kooperatiflerine ait olan şeker fabrikalarını da batırmaya mı çalışıyorsunuz? Türk Şeker'in şeker fiyatlarını sübvanse etmesi 3 milyar liradan fazla zarara neden oldu. Ne yazık ki bu zararın dönüp dolaşıp milletimize fatura edileceği de gün gibi ortada. Zamları bir kere ötelersiniz, iki kere ötelersiniz ama sonra benzinde olduğu gibi bir kere de dünyanın zammını vatandaşın omuzlarına yüklersiniz.